Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün evet ilk defa kendi sesimle video paylaşıyorum. Şok. <laughs> Aslında şok değil. Ben bunu topluluktan iki kere paylaşmıştım. Siz de tamam demiştiniz. Bu yüzden şimdiki o kritik soruları okuyacağım. Ama okumadan önce şunu belirteyim. Bazılarını sizden aldım. Bazılarını kendi sınıfımdan aldım. Kendi sınıfım benim kanalımı biliyor. <laughs> Çok acı bir şey ama maalesef biliyor. Neyse, hadi o zaman sorulara geçelim çok uzatmadan. Birinci soru demiş ki kaçıncı sınıfsın? Bunu Sena sordu muhtemelen. Evet, Sena yazmış. Kaçıncı sınıfsın? Beşinci sınıfım, bana velet diyeni öldürürüm dermişim, şaka şaka. Ama niye yapayım böyle bir şey? Diyebilirsiniz abi. Benden büyük olanlar vardı muhtemelen. Aynen, kanalım oğlu biliyor. Bunu da Sena yazmış. Biliyor zaten, ailem beraber açtık bu kanalı. Yani ailem dedim, abim falan. Ben söyledim, onlar tamam dedi. Okey dedi. Ben de tamam dedim, açtım. Bu kadar. Üçüncü soru. En sevdiğin yemek. Abi bunu sorma ya. Bunu evet. İsmini vermek istemediğim bir kişi sınıftan sormuş. Sarma, mantı 2. Üçüncüsü de muhtemelen çiğ börek olurdu. Hayatta en sevdiğin kişi. 4 tane var. Onu sayıyorum. Yağmur, Milda, Sena, abim. Bu kadar. Ay kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Yüzünü göstermeyi düşünüyor musun? Bunu YouTube'dan bir şahıs söylemişti. Ama düşünmüyorum şu anlık. Bir topluluktan gidin siz oradan bakın. Bir şey bir şey demiştim. O zaman yüzümü göstereceğim demiştim. Şu ana kadar kaç tane hayvanım oldu? Bunu sayamam abi. Ama sizin için sayacağım çünkü fazla oldu biraz. Birincisi bir kuşum vardı. İkincisi bir tane daha kuşum vardı. Üçüncüsü bir tane, yok iki tane civcivim vardı. 4 tane oldu şu ana kadar. 2 2 daha 4 eder. Bir tane kedim oldu. Bir tane balığım oldu. Onu küçükken almıştım. Düşüneyim. İki yok. Evet, iki tane daha balığım oldu sonra öldükten sonra. Şu an bir tane yok. Bir tane de balığım var, evet. Toplam 9 tane olmuş hayvanım. Ben şok. Evet.
Kaçıncı soru ya? Abi soruları artık okuyamıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Son soru. 5, 6, 7, 8. 8. soru. Bir dilek hakkın olsa bu ne olurdu? Aslında ben bu dilek hakkımı iyilik için kullanırdım. Çünkü hani dışarıda kalan yoksul çocuklar var ya. Onlara büyük ihtimalle hem barınma hakkını verirdim, hem aile hakkını verirdim. Beslenme hakkı, her şeyi verirdim yani. Bende ne varsa onlar da aynısı olacaktı. Yani bunu bu şekilde isterdim muhtemelen. Çok iyi insanım. Şaka yapıyorum. İroni bu arada. <coughs> Sesim biraz kötü bu arada. Ben de şimdi bunu fark ettim. Aa, sesim çok kötü. Sesim böyle olmamalıydı benim normalde. Neyse. Video bu kadar. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Görüşürüz.